Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün arkadaşlar hostes olacağız. Bugün bir havalimanı oyunundayız. Bu oyunda hostes olmaya çalışacağız. Burada kıyafetler falan var. Bu kıyafetleri giyeceğiz. Bayağı bir uçakta servis yapmaya çalışacağız. Yiyecek içecek falan vereceğiz. Felaketler falan olacak. Değişik bir oyundayız ve farklı bir oyundayız. Buradan bir uçuş kuracağız ve başlayacağız. İlk olarak buradan bir uçuş kurmamız isteniyor. Heron Puppy Airlines. Heron Puppy Hava Yolları'na hoş geldiniz. Dostum bu uçağa binen dostum yandı. <laughs> Niye öyle diyorsun panda? Arkadaşlar burada uçaklar var. Bazıları kitle, bazıları parayla alınıyor. Türk Hava Yolları büyük ihtimalle bu kırmızı uçak. Onu da alabilir miyiz bu bölümde bilmiyorum. Video beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar güzel bir like atın. Lütfen bir 10.000 like gelirse oyunun devamını çekmeye çalışacağım. Seattle'a gidemiyoruz. Dostum İstanbul yok mu dostum? İstanbul yok. Onlar kilitlidir zaten, olmuyor. Tokyo var, Los Angeles var. New York var arkadaşlar. New York'u seçtim. Ve burada yiyecek veriliyor. Dostum ekonomi diyor dostum. First class yap. First class yapamıyorum. Ekonomide cipsi var. Fındık karışımı kurabiye var provanda. Dostum ben hepsinden isterim. Aç panda. Arkadaşlar burada içecekler var. İçeceklerde de suyumuz, kahvemiz, kolamız var. Aşağıdakileri seçmek için de seçebiliyorum. Pepsi de koydum. İsteyenlere de Pepsi de verebiliriz. Çok konforlu uçağımıza hepinizi bekleriz. <laughs> Tamam seçtim. Şimdi kuruyorum. Kurdum. Senin uçuşun başarıyla oluşturulmuştur. Şimdi güvenlik kapısına doğru yürü ve orada uçağın olduğu kapıya doğru ilerle diyor arkadaşlar. Gidiyoruz. Burada bir değişik yerler falan var. Bu yolcular bana mı geliyor? Dostum onlar Allah rahmet eylesin. Allah'ım trolleme ya. Arkadaşlar panda trollüyor ya. Uçakta böyle felaketler falan da oluyormuş. Böyle uçağa düşme sahneleri falan da var. Bakalım nasıl uçak. Oho uçak burada. Tamam hazırsın diyor. Start boarding yap diyor. Yolcuları getireceğiz büyük ihtimalle buraya. Minik bir jete benziyor. Bakayım geliyorlar mı? Aa geliyorlar. Hadi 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 seri olalım lütfen. Hadi daha sonraki uçuşa geçeceğiz. Dostum otobüs mü işletiyorsun dostum? <laughs> Otobüs mü işletiyorsun? <laughs> Hadi haydi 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 bekleme yapma bekleme yapma. Koltuklara geçelim. Tamam dur kibar yapalım. Burası neresiymiş? Ay tuvalet. Bu küçücük tuvalet kimseye yetmez. Bu kadar çok insana bu tuvalet yetmez ama neyse. Oturdunuz mu? Bu kapakları kapatalım lütfen.
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck.
Bunlardan biz kapatacağız.
Welcome aboard the flight.
Dostum senin için ne dostum bunları yapacaksın.
We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight.
Ne bu ya? O ne işse iştir ya. Her işi biz mi yapacağız ya? Allah kapanmıyor.
Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
Tamam kapandı. Ne istiyorsun sen ya? Daha uçağa yeni bindik bir dur ya. Kızım ne istiyorsun? Bunlara şimdi böyle sorular soracağız. Bunların sorularını cevaplayacağız. Kemerini taktın mı? Yok. Kemer bu. Tamam kemerini bağlamamış, bağladım. Buradan ışıkları ayarlıyoruz. Oo şekil. Yakıp yakıp söndürüyorum.
Now we request your full attention. The flight attendants will demonstrate safety features on board this.
Burada güvenlik konuşması falan yapıyor. Tamam. Kapıyı kapatıyoruz. Tamam şimdi uçuşa hazırsın diyor.
Flight attendants, please be seated for takeoff.
Take off yap diyor. Buradan güvenlik şeyleri geldi. Can simidim var. Oksijen maskem var. Güzel. Kemerlerimiz falan her şeyimiz var. Uçak çalkalıysa ben bunlarla kurtulurum. Paraşütümüz yok ama. Tamam, oturdum. Gidiyoruz. Allah kaptan yavaş kaptan. Kaptan yavaş kaldır kaptan. Kaptan coşma kaptan. Uçak kalktı galiba.
This is your captain from the flight deck.
Kalktı.
We have reached our cruising altitude.
Kaptanımız konuşuyor diyor.
The flight attendants should start their in-flight service shortly.
Başladık diyor. Şimdi diyor servis başlıyor diyor. Şimdi servisi ben yapacağım.
Sit back, relax, and enjoy the flight.
Ekonomi yemekleri. Aha başlıyoruz. Dostum ben bir tane dostum cips alayım dostum. <laughs> Bir dur. Önce bunları alalım. Panda ya. Dostum ne istiyor? Ne yiyeceksin sen? Fındık karışımı diyor. Al bakayım. Tut bakayım. Haydi afiyet olsun. Ne istiyorsun sen ya? Coca-Cola istiyormuş ya. Al, çok içme, zararlı bu. Tamam, servisimiz tamamdır.
This is your captain from the flight deck. We have started our initial descent and will be landing soon.
Yemeklerin ve içeceklerin keyfini çıkarın.
Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
İçmiş yemiş hepsi bunların. Aç bunlar, aç arkadaşlar. Kaptan. Buradan da kaptanla konuşuyoruz. Konuşabilmek için chat'i kullan diyor. Hey. Kaptan. Oha oyun güzel. Open door. Kapıyı aç kaptan. Ben geldim. Dostum ne yapacaksın dostum? Uçağı mı süreceksin? Çöpleri toplatıyorlar bana. Alamadım ablacığım. Yediniz içtiniz. Bütün çöpleri topladık.
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
İniş için hazırız dedi. Galiba ilk uçuşu başarıyla tamamladık. Bir felaket olmadı. Sonraki uçuşta belki olur, bilmiyorum. Allah, bir kalkarken bir inerken çok sallıyor. Haydi kaptan, ölmeden ineceğiz inşallah. İndik. Şimdi kapıyı açacağız ve onları dışarıya çıkaracağız, yolcuları. Evet, ilk uçuşumuzu başarıyla tamamladık. Çok şükür bir başımıza felaket falan gelmedi. Şuradan kapıyı açıyoruz ve evet. Gidiyorlar arkadaşlar. Hadi bay bay. Haydi bay bay. Yine bekleriz. Tamam, bütün kabakları da açtık ve Roblox'tan New York City'ye geçtik. Uçuş kalitesi çok yüksek olmadı. Servisim oldukça iyi olmasına rağmen puanlamayı düşük vermişler. Bunlar bir gün bir daha binecekler buraya. Dostum yandılar, senden çekecekleri var dostum. <laughs> Bir daha gelecekler. Tebrikler diyor. Başarılı tamamladık, şimdi otele gideceğiz. Bizim için burada bir otel ayarlamışlar. The Nine Hotel New York. New York'tayız şu anda. Bir oda lazım bana. Premium oda olsun. Pahalı olsun, pahalı. 106 numaralı odayı verdi. <laughs> Abi bunlar bayağı bir <laughs> gerçek hayat gibi yapmışlar ya. Bakalım 106'da 105, 106.
Açılmıyor. Açılmıyor. Aha açıldı. Oo, bugün buradayız. Bugün buradayız. Televizyonumuz var, yatağımız var. Azıcık yatak dinlenek, millete servis yapmaktan yorulduk. Eropapi. Eropapi. Aa, yatışa bak, bu nasıl yatış, ayaklar havada. Şu oyunda bir yatışlar yapamadılar ya. Bir duş alsam iyi olur ya, kendime gelmem lazım. Su açık böyle kalmış. Su akmıyorum abi. Bu otele şikayet edeceğim ben ya. Su akmıyor. Arkadaşlar şimdi diğer uçuşa geçiyoruz. Daha büyük bir uçaktayız bu sefer. Gene yolcuları çağırıyorum. Yolcularımız geliyor. Haydi seri olalım. Bu sefer daha kalabalık var ya, yandım. Bu akşam ben uyuyamam kesin yorgunluktan. Bacaklarım ağrıyacak. Şimdi ben pilotla birazcık konuşayım. Kaptan yavaş git. <laughs> Kaptan çok hızlı gidiyor. Kaptana uyarımızı yaptık. Hoş geldiniz. Geçin bakalım koltuklarınıza. Dostum nasıl karşılıyorsun dostum? Otursunlar işte. Başlıyoruz. Uçuşumuz başlamaktadır sevgili konuklarımız. Başta birazcık sallantı olabilir. Midesi bulananlar, başı ağrıyanlar söylesin. Uçağımızı kirletmeyelim.
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude.
Bu son derece özel ve lüks bir uçaktır.
The flight attendant should start their in-flight service shortly.
Kaptanımızı dinleyelim. Yemek servislerimiz başlamaktadır.
Sit back, relax, and enjoy the flight.
Gene aynı şeyler. Ekstra olarak ekmek falan da var arkadaşlar. Kek falan da var. Allah'ım bunlar nasıl doyuracağım ben ya? Çok kalabalıklar bu sefer. Ne istiyorsun? Dostum çok kibarsın. <laughs> Ne istiyorsunuz hanımefendi? Harbiden ya, düzgün davranın. Sprite mi içeceksin sen? Sprite, ah Sprite. Afiyet olsun. Ablacım ne içeceksin acaba? Pepsi. O Pepsi de... Ay yemeklere tıklamış. Pepsi de bayağı gidiyor yani. Kolayla Pepsi kapışıyor. Ne içeceksin? Sen de mi Pepsi? Pepsi bayağı önde bu ara. Uçaktakiler Pepsi'yi seviyor. Ne yiyeceksin? Cipsi yiyecek. O cipsi, Pepsi ve cips. Keyfe bak. Dostum işte be, işte bu dostum. <laughs> İşte bu, işte bu. Harbiden onlar iyi yiyorlar ama başka menüde bir şey yok zaten. Sprite alabilir miyim diyor. Sprite'a tabii ki ablacığım, Sprite. Sprite'ımıza buyurun. Az kaldı ama söyleyeyim, Sprite bitiyor. Kardeş. Ah kahveni. Afiyet olsun kardeş. Allah.
This is your captain speaking. We are going to make a water landing.
Kaptanınız konuşuyor diyor.
Flight attendants, make sure all passengers are wearing a life vest.
Denize ineceğiz diyor arkadaşlar. Denize ineceğiz diyor arkadaşlar. Can kurtaran şeylerini taktılar. Can simitlerini taktılar. Can kurtaran diyorum. Ceketlerin hepsini takalım. Allah'ım başımıza felaket gelecek. Dostum hepsine bas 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 öleceksiniz. Ölmeyeceğiz. Hepsinin şeyi var. Ben nereden alacağım? Kaptan ben nereden alacağım kaptan? Kaptan hepsine verdik, bana kalmadı kaptan. Buradan az önce tıkladığımda bana geliyordu arkadaşlar.
Ne de çöp mü toplayacağız bir de abi? Uçak düşüyor, öleceğiz. Can simidim yok, çöp topluyorum ben ya. Dostum son için dostum çöp toplamakmış demek ki dostum. Ne bakayım? Denize doğru gidiyoruz. Gecemeyeceğiz. Abi tırstım. Çöpleri topladık arkadaşlar. Ölüme doğru gidiyorum. Hepsinde can simidi var, bende yok. Ne yapacaksın sen? Ne istiyorsun ya? Bir de senin kemerini mi açacağız balıcız ya? İniş için hazır mısın diyor suya. Basıyorum. <laughs> Bakalım ne olacak. Bastım. Ova! Ova! Güzel. Kaptan şimdi diyor.
This is your captain speaking.
Bu uçak suya inmiştir.
Evacuate the cabin. The plane is starting to sink. Flight attendants, make sure all passengers get on a life raft before you leave the aircraft.
Aa, içeri su geliyor. Kapılar açılacak ve bütün herkes minik minik raft teknelere binecek. Herkes sıra sıra kapıyı açıyorum ben. Aha geldi bot. Botlara biniyoruz. Onları ben mi kurtarıyorum? Aynen. Ben basıyorum yine gitmeleri için sanırım. Tek tek giriyorlar. O aksiyon güzel. Haydi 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 haydi. Allah'ım su geliyor. Batıyor batıyor batıyor. Çabuk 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 çabuk. Bunlar bindiler arkadaşlar. Bana da yer var mı? Allah'ım beni oyun direkt ölüme gönderiyor arkadaşlar. Aha tamam. Bizim için özel turuncu. Pilot pilot. Dostum pilota rahmet eylesin. Zaten çok hızlı sürerdi. <laughs> Pilot gitti arkadaşlar ya. Harbiden batıyor uçak. Aa bu güzeldi. Arkadaşlar oyunu burada bitiriyoruz. Umarım bu oyunu beğenmişsinizdir. Devamında çekmeye çalışırız. Eğer seversiniz yoruma yazın. Bakacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.